Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin sevilen başarılı oyuncusu Burak Özçivit'in ailesinin yeni görüntüleri geldi. Burak Özçivit'in ablası olan Burçin Özçivit Instagram hesabı üzerinden işte bu yeni fotoğrafları paylaştı. Bir düğüne gittikleri gözüküyor. Babası, annesi ve kızıyla birlikte olan fotoğraflarını paylaştı. Ben de sizler için meraklı gelir diye videomda toparladım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.